Girmiş.
Evlendi.
Yani hiç gelip uğraşmadılar, kamera kayıtlarına bakmadı, incelemediler. Cuma pazarına yani sonuçta buraya 20 bin dolar.
Şimdi?
Şimdi de 25 bin dolar para istiyorlar. Kızı bırakma.
Abi birinci sefer 2 ay önce oldu.
Hı hı.
Şu mahallede aldılar. 4 gün kaldı, geri getirdiler. Bu sefer bu beşinci gün kapıyı yan çıkarken çöp çıkarttı, geri gelmedi.
Sen ne zaman evlendin bu kızla?
4 ay böyle falan oldu.
4 ayda ikinci kere mi kaçırıldı bu kız?
Ha, ikinci.
Evet. Niye kaçırıyorlar?
Abi bilmiyorum, fide istiyorlar. Birinci sefer altın sürende vardı. 200 gram altın. Onu götürdüler. En son dediler 10 bin dolar. Onu da verdik. Geri getirdiler.
Şimdi ne istiyorlar?
25 bin dolar istiyorlar.
Kim istiyor bu parayı? Abileri mi?
Bilmiyor, tanımıyor etmiyoruz. Yabancı numara. Türkiye kayıt değil. Almanya böyle numarası.
Almanya'dayım diyorlar.
Ha.
Peki verecek misin parayı?
Yok ki, nerede getireceğim ki? Para yok, kalmadı ki. Üstüme hepsi vermişim.
Eşini özlemedin mi şimdi?
Özledim ama yok. Valla 4 ay oldu evlenmişim. İki kere eşimi kaçırıyorlar. Ben de özlemişim. Ben de yani tehdit ediyorlar, ne ediyorlar, onu götürüyorlar.
Emniyete gidip emniyet gelip
Emniyete gittik, söyledik. Bu sefer beni de tehdit ediyorlar. Diyor gelip seni evde alacağım, seni öldüreceğim, yanına götüreceğim. Böyle böyle diyorlar bana.
Sen polise gittin diye mi diyorlar bunu?
Ha evet, tehdit ediyorlar.
Evet, tehdit ediyorlar. Giriyor ben. Bizim ben yani akrabam oluyorlar, baldızım oluyor. Ben Türk vatandaşıyım. Şimdi Salih de yani yabancı değil yani. Onların eniştesi olarak 3-4 günden beri kaçırmışlar. Bunlardan fidye istiyorlar. Yani bayanı 3-4 gündür aldılar, benimle konuşuyorlar, irtibata geçiyorlar, 25 bin dolar para istiyorlar, tehdit ediyorlar. Emniyete giderseniz, şikayet ederseniz kızı öldüreceğiz, kızı yurt dışına kaçıracağız. Yani 3-4 günden beri haber alamıyoruz.
Korkuyor musunuz?
Yani tabii ki korkuyoruz yani şimdi yani kızın başına ne gelecek bilmiyoruz yani.
Niye kaçırıyorlar peki bunu? Daha öncekinde kim kaçırmıştı kızı?
Yani daha önce aynı şahıslar kaçırdı. Bunlarda para çok olduğu için duymuş. Yani diyor bunlarda çok para var. Bu şekilde diyor yani para verirseniz diyor kızı getirip teslim ederim. Yoksa diyor kızın kırıntılarını size veririm diyor.
Geçenkinde siz altını kime verdiniz peki?
Aynı şahıslara yani bozdurup dolar yaptık, havale yaptılar. Suriye'ye gönderdiler parayı. Oradan parayı kendileri el aldılar yani. Suriye'de parayı çektiler.
Bunlar da sonra kızı mı gönderdi size?
Evet. Gelip yani yakın bir civara falan bıraktılar. Yani bir parka falan bıraktılar. Konum attılar. Gidin oradan alın. Yurt dışı, zaten yurt dışı hayatla konuşuyorlar yani bizle.
Peki siz endişelenmiyor musunuz bu durumdan? Bunlar kim bu kızın abileri mi, akrabaları mı, kim?
Yani tabii ki işte tanımıyoruz. Yani sadece konuşuyorlar. Yani biz fidyeciyiz. Biz yani burada bir devlet olarak biz çeteyiz. Yani biz bu işi yapıyoruz. Emniyet bizle baş edemez. Emniyet kim ki? Emniyet yani öyle söylüyorlar abi yani şimdi.
Peki kız bir şey demiyor mu? Size geldiğinde demedi mi?
Yani kız yok söylemedi. Korkutmuşlar, tehdit etmişler. Kızın fotoğrafını falan çekmişler. Böyle yani çıplak fotoğrafını falan çekmişler. Diyor yani ailene falan söylersen seni öldürürüz, kayınbabanı öldürürüz, senin eşini öldürürüz.
Yani o şekilde tehdit ediyorlar. Kızı o şekilde korkudan yani gelip bir şey söyleyemedi. Ve tekrar ikinci defada kızı tehdit ederek evden alıp götürmüşler. Yani zorla. Yani evden çıkmazsan kız yani gelip burada çöp atarken yani kızı bayıltıp zorla arabaya bindirip götürmüşler. Yani kıza demişler bağırırsan, çığlık atarsan yani evin içine gireriz, eşini ve kayınbabanı öldürürüz. Yani evden çıkıp yani çöpe atarken buradan kızı zorla arabaya bindirip götürmüşler, kızı kaçırmışlar yani.